48. soru. Üzerinde 2, 3, 5 ve 7 asal sayılarının yazılı olduğu 8 tane halka ile altlarında 70 ve 210 sayılarının yazılı olduğu iki çubuktan oluşan bir görsel verilmiştir. Bu görseldeki çubuklara 70 ve 90 sayılarının asal çarpanlarının yazılı olduğu halkalar takılacaktır. Buna göre bu halkalar verilen kurala göre çubuklara takıldığında aşağıdaki halkalardan hangisi dışta kalır? Şimdi bakın, görseldeki çubuklara 70 ve 90 sayılarının asal çarpanlarının yazılı olduğu halkalar takılacaktır deniliyor soruda. Biz burada öncelik olarak 70 ve 90'ın asal çarpanlarını bulmamız gerekiyor. Şimdi 70 ile başlayalım. 70'in asal çarpanlarını bulalım. Evet, burada 2 ile başlıyorum. 70'i 2'ye böldüğümde burası 35 olur. 5 ile devam edelim. 35'i 5'e böldüğümde burası 7 olur. 7 ile devam edelim. 7'yi 7'ye de böldüğümüz zaman burası 1 olur. 70'in asal çarpanları bakın burada 2, 5 ve 7'dir. Şimdi burada bize verilen halkalar içinden 2'yi, 5'i ve 7'yi 70 yazan çubuğun üzerine takalım. Evet, şimdi gelelim 90 yazan çubuğa. Burada da 90'ın asal çarpanlarını bulacağız. 2 ile başlıyorum. 92'ye böldüğüm zaman burası 45 olur. 3 ile devam ediyorum. 45'i 3'e böldüğüm zaman 15 olur. Yine 3 ile devam ediyorum. 15'i 3'e böldüm. Burası 5 oldu. 5 ile devam ediyorum. 5'i de 5'e böldüğüm zaman burası 1 oldu. 90'ın da asal çarpanları burada baktığımız zaman 2, 3 ve 5'tir. Burada da kalan halkalardan 2'yi, 3'ü ve 5'i 90 nolu çubuğa takalım. Şimdi son durumda soruda bizden hangi halkalar dışta kalır diye soruluyordu. Baktığımız zaman 3 ve 7 dışta kalır diyeceğiz. Burada doğru cevabımız A seçeneğidir. 49. soru. A ve B doğal sayılarının asal çarpanlarının çarpımının üslü ifade biçiminde gösterimi aşağıda verilmiştir. X ve Y birer doğal sayı ve ekok A ve B eşittir 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 6 olduğuna göre x artı y işleminin sonucunun alabileceği değer aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet arkadaşlar, asal çarpanların çarpımı şeklinde olan sayıların ekoku bulunurken tabanları aynı olan sayıların üssü büyük olanı ekok tarafına yazılıyordu. Burada da baktığımız zaman bakın tabanları aynı durumda olan A sayısında 2 üzeri x var, B sayısında da 2 üzeri 5 var. Yine aynı şekilde tabanları aynı durumda olan A sayısında 3 üzeri 6 var, B sayısında da 3 üzeri y var. Gelelim ekok tarafına. Bakın ekok tarafında 2 üzeri 5 gelmiş. Baktığımız zaman buradaki 2 üzeri 5 B sayısından gelmiş.
Ekok tarafına en yüksek olanı yazacağımı bildiğime göre demek ki burada 2 üzeri 5 A sayısındaki 2 üzeri x'ten büyüktür. Aynı zamanda eşit de olabilir. Bu durumda x sayısı 0 olabilir, 1 olabilir, 2, 3, 4 ve 5 olabilir. Şimdi gelelim ekok tarafındaki 3 üzeri 6'ya. Baktığımız zaman burada 3 üzeri 6 A sayısından gelmiş. Ekok tarafına en yüksek olanı yazacağımı bildiğime göre demek ki buradaki 3 üzeri 6 B sayısındaki 3 üzeri y'den büyük olmak zorunda. Bu durumda da y sayısı 0 olabilir, 1 olabilir, 2, 3, 4, 5 ve 6 olabilir. Evet, şimdi gelelim soruda bizden istenene. X artı y işleminin sonucunun alabileceği değer hangisi olamaz diyor. A seçeneğiyle başlayalım. Burada A seçeneğinde verilen sayı 9. Bakın x 5 olabilir, y de 4 olabilir. Toplamları 9 olabilir. Aynı şekilde x 3 olabilir, y de 6 olabilir. Yine toplamları 9 olabilir. Yani A seçeneği olabilir. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde verilen sayı 10. Bakın x 5 olabilir, y de 5 olabilir. Yine benzer şekilde x 4 olabilir, y de 6 olabilir. Yani B seçeneğindeki 10 sayısı da olabilir. Gelelim C seçeneğine. Burada verilen sayı da 11. Bakın x 5 olabilir, y de 6 olabilir. Toplamları 11 olabilir. Evet, şimdi gelelim D seçeneğine. Burada verilen sayı da 12. Evet, baktığımız zaman x burada en fazla 5, y de en fazla 6 olabilir. Toplamları da en fazla 11 olabilir. Dolayısıyla buradaki D seçeneğindeki 12 sayısı olamaz diyeceğiz. Burada doğru cevabımız D seçeneğidir. 50. soru. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A eksi 3 ile B artı 2 sayıları aralarında asaldır. A eksi 3 bölü B artı 2 eşittir 18 bölü 45 olduğuna göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Evet arkadaşlar. Şimdi bakın A eksi 3 ile B artı 2 aralarında asal olarak verilmiş. Bu iki sayı aralarında asal olduğuna göre bu iki sayının oranı da aralarında asal olması gerekiyor. Evet, burada da 18 ve 45'e baktığımız zaman iki sayının da birden başka ortak böleni olduğu için bu sayılar aralarında asal değildir. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? 18'i ve 45'i sadeleştirip en küçük parçalara ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bakın iki sayı da 9'a bölünebilen sayılar. Sadeleştirirsek burada 18'i 9'a böldüğümüzde 2 olur. 45'i 9'a böldüğümüzde de 5 olur. Evet, şimdi baktığımız zaman oran 2 bölü 5 oldu. 2 ve 5'e baktığımız zaman da iki sayı aralarında asal sayılar. İki sayının da birden başka ortak böleni yoktur. Dolayısıyla burada a eksi 3'ü 2'ye, b artı 2'yi de 5'e eşitleyebilirim. Peki a eksi 3'ü 2'ye eşitlersem, burada eksi 3'ü eşitliğin diğer tarafına atarsam o da artı olarak geçecektir. Bu durumda a eşittir 2 artı 3'ten a burada ne olur? 5 olur.
B artı 2'yi de 5'e eşitleyelim. B artı 2 eşittir 5 dediğimizde de burada 2'yi eşitliğin diğer tarafına aktarırsam o da eksi olarak gelecektir. Bu durumda burası 5 eksi 2 olacaktır. 5'ten de 2'yi çıkarttığımız zaman B eşittir burada 3 olur. Evet, soruda bizden A artı B'yi istiyor. A'yı 5 bulmuştuk. B'yi de 3 bulmuştuk. İkisini toplarsak 8 olur. Şıklara da baktığımız zaman doğru cevabımız burada B seçeneğidir. 51. soru. Her birinin içindeki boncuk sayısının 120'den az ve birbirine eşit olduğu birinci ve ikinci kutudaki boncukların bir miktarı görseldeki kapaklar ile kapatıldığında açıkta kalan boncukların sayısı sırasıyla 10 adet ve 7 adettir. Birinci kutudaki boncuklarla her birinde 5 adet, ikinci kutudaki boncuklarla ise her birinde 7 adet boncuk olan kolyeler yapıldığında her iki kutuda da boncuk artmamıştır. Buna göre kapak ile kapatılmış kısımlardaki boncuklarla yapılan toplam kolye sayısı en fazla kaçtır? Evet arkadaşlar, şimdi birinci kutudan başlayalım. Birinci kutuda açıkta kalan boncukların sayısı 10 tane. Evet, burada da baktığımız zaman birinci sırada 5 tane boncuk var arkadaşlar. Yani birinci kutudaki boncukların sayısı burada 5'in katı bir sayıdır. Dolayısıyla biz burada birinci kutudaki boncuk sayısına 5x tane yazabiliriz. Şimdi gelelim ikinci kutuya. Bakın ikinci kutuda da açıkta kalan boncukların sayısı burada birinci sırada 7 tane. Yani ikinci kutudaki boncukların sayısı da burada 7'nin katı bir sayıdır. Dolayısıyla biz burada ikinci kutudaki boncukların toplam sayısına da 7y tane yazabiliriz. Peki iki kutudaki boncukların sayısı birbirine eşit olduğu için biz bu durumda 5x eşittir 7y yazabiliriz. Evet, şimdi burada 5 ve 7 hangi sayıda birleşiyor? Yani eşitleniyor, ona bakalım. Bakın ne diyeceğiz burada? 5 ve 7'nin ekoku olan sayıda birleşiyor diyeceğiz. Burada da 5 ve 7'nin ekokuna baktığımız zaman bakın iki tane aralarında asal sayı. Dolayısıyla bu sayıların ekoku birbirinin çarpımına eşitti. Burada 5 ve 7'yi çarparsak iki sayının ekoku 35 olacaktır. Şimdi bakın burada bulduğumuz 35 sayısı her bir kutudaki en az miktardaki boncuk sayısıdır. Boncuk sayısı ile ilgili de soruda bize şöyle bir bilgi verilmiş. Her bir kutudaki boncuk sayısının 120'den az olduğu bilgisi verilmiş. Burada da bu boncuklarla en fazla miktarda kolye elde edebilmek için burada bulduğumuz en az miktardaki boncuk sayısını 120'ye yaklaştırmamız lazım. Bu durumda da ne yapacağız? Ekokun yani 35'in katlarına bakacağız. Şimdi 35'in bir kat üstüne çıktığımız zaman burası 70 olur. Yine bir kat daha üstüne çıktığımız zaman 70'e 35 ekliyorum. Bu durumda 105 olur. Bir kat daha üste çıkalım. Yine bir 35 daha ekliyorum. Bu durumda burası 140 olur.
Bakın buradaki 140 120'den büyük olduğu için bunu kullanamayız. Dolayısıyla burada 120'ye en yakın olan sayı 105'tir. Yani her bir kutudaki boncuk sayısı 105'tir. Evet, şimdi gelelim toplam kolye sayısına. Bakın kapağın altındaki boncuklarla toplam kaç tane kolye yapılır diye soruyor. Burada da baktığımız zaman kapağın altında kalan boncuk sayısına bakın ne yapacağız burada 105'ten açıkta kalan boncukları çıkartacağız. Birinci kutuda açıkta kalan boncuk sayısı 10 adetti. Burada 105'ten 10'u çıkarttığımız zaman kapağın altındaki boncuk sayısı 95'tir. Evet, şimdi gelelim ikinci kutuya. İkinci kutuda da bakın 7 tane boncuk açıkta kalmıştı. Burada toplam boncuk sayımızdan yani 105'ten 7'yi çıkarttığımız zaman geriye 98 tane boncuk kalır. Yani burada bulduğumuz 98 ikinci kutuda kapağın altında kalan toplam boncuk sayısıdır. Evet, şimdi gelelim toplam kolye sayısına. Bakın birinci kutudaki boncuklarla her birinde 5 tane boncuk olmak üzere kolyeler yapılacak. Burada da baktığımız zaman birinci kutuda 95 tane boncuk vardı. Her birinde 5 tane boncuk olacağına göre toplam kaç tane kolye yapmış oluruz? Burada ne yapacağız? 95'i 5'e böleceğiz. 95'i de burada 5'e böldüğümüz zaman 19 tane kolye birinci kutudaki boncuklarla yapılır diyeceğiz. Evet, şimdi gelelim ikinci kutuya. Bakın ikinci kutudaki boncuklarla da her birinde 7 tane boncuk olmak üzere kolyeler yapılacak. Burada da ikinci kutudaki boncuk sayımız 98'di. Burada 98'i 7'ye böldüğümüz zaman 14 tane kolye ikinci kutudan yapılmış olur. Evet, şimdi soruda bizden istenen en fazla sayıdaki toplam kolye sayısına bakalım. Birinci kutuda en fazla 19 kolye yapılabiliyor. İkinci kutuda da en fazla 14 kolye yapılabiliyor. İkisini topladığımız zaman 33 tane en fazla sayıda kolye yapılır diyeceğiz. Şıklara da baktığımız zaman burada doğru cevabımız B seçeneğidir.